Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in ve men tebi'ahum bi ihsanin ila yevmiddin, amma ba'd. Değerli kardeşlerimiz, izhar derslerimizde mamul bahsinden fail konusunu bitirdik. İnşallah bugünkü dersimizde mübteda ve haber konusunu göreceğiz. Evet, ve thâlithul mübteda'u. Üçüncü merfu mamul efendim mübtedadır. Birincisi fail, ikincisi naibül fail, üçüncüsü de mübteda. Ve huve nev'ani, o da iki türlüdür. <clears throat> El evvelu el ismu evil muevvelu bihi, isim veya isim tevilinde olan, el müsnedu ileyhi, müsnedun ileyh, el mücerredu anil avamilil lafziyeti ve lafzi amillerden mücerret olan. Demek ki mübtedanın tarifi bu. Yani lafzi amillerden mücerret, müsnedün ileyh olan isim veya isim tevilindeki bir kelime. İsim tevilindeki bir lafız, öyle diyeyim. Evet. Nahvu Zeydun kaimun. Zeyd mübteda. Bu bir isimdir. Müsnedün ileyhtir. Müsned, müsnedün ileyh artık biliyoruz. Yani öznedir. Türkçe dil bilgisi ifadesiyle. Lafzi amillerden de mücerrettir. Başında inne zeyden, kâne zeydun gibi onun üzerinde amil olan bir lafız yok. Ve hakkun enneke kaimun. Senin ayakta olman haktır. Hakkun haber. Enneke kaimun, enne kaf onun ismi, kaimun onun haberi. Ama bu enneke kaimun ifadesi elif nun maddesinden de hatırlayalım. Burası komple bir müfret tevilindedir. Müfret tevilindedir ve bu haber müptedadır. Muahhar müpteda hakkında mukaddem haber olmuş oluyor. Evet. Ve la budde lehu min haberin. Ha, işte böyle bir müpteda, yani bildiğimiz meşhur müpteda. Bu bildiğimiz meşhur müptedadır. Bu müptedaya bir haber gerekir. Ve la budde lehu min haberin. Bunun için bir haber zorunludur. Peki bu bildiğimiz müpteda, peki bilmediğimiz müpteda ne? Yani meşhur olmayan müpteda neydi? O işte o da ikinci tür müpteda. Ve thani es-sıfatul vaki'atu ba'de kelimetil istifhami evin nefyi rafi'aten li zahirin. Zahir bir ismi raf ettiği halde istifham veya nefi kelimesinden sonra bulunan sıfattır. Yani sıfati kelimedir. Şunu demek istiyor. Ekaimun ez-zeydani. Bakın. Ekaimun ez-zeydani. <clears throat> Ma kaimun ez-zeydune.
Şimdi kaimun mübteda. Ez-Zeydani, kaimun burada bir ismi faildir. İsmi fail istifhama itimat etmiş. Ez-Zeydani'yi raf etmiş. Zahir bir ismi raf etmiş. Şartları tutmuş. Bunun failidir. Peki bu fail olduğu için merfu. Peki bu neden merfu? İşte bu da mübtedadır diyoruz. Ma kaimun ez-Zeydune, aynı şekilde bu faildir. Bu mübtedadır. Efendim bu da kaimun ismi failin failidir. Bu fail olduğu için merfu, bu ise mübteda olduğu için merfu. Evet. Evet, misallerimizi aynı şekilde veriyor. Eqaimun zeydani ve ma kaimun zeydune ve la habera li hâzel mübtedei. Bu mübtedanın bir haberi yoktur. Bu mübteda için bir haber yoktur. Niye? Likevnihi bima'nel fi'li. Çünkü bu mübteda fiil manasındadır. Yani fiil manasında olduğu için fiil ne alır? Fail alır. Fiil fail alır. Dolayısıyla fiilse eğer onun alacağı şey haber değil faildir. Peki ama fiil de değil, isim bu. Bu isim fiil olsaydı fiil muzari ise zaten ayrı bir mantıkla merfu olurdu. Fiil mazi ise zaten i'raptan mahalli olmazdı. Ama bu öyle değil. Bu isim. Yani fiil manasında olduğu için efendim bunun haberi yok. Peki o zaman her müptedaya bir haber lazım diyoruz. Müptedaya bir haber ararız biz, isteriz. O zaman ne olacak? Bel fa'iluhu saddun meseddel haber. Bilakis onun faili haber konumuna geçmiştir. Demek ki ne diyoruz? E hemzetu istifham. Kaimun mübtedeun merfu'un bid-damme. Ez-Zeydani fa'ilun merfu'un ve alametu raf'ihi el-elifu saddun meseddel haber. Fa'ilun saddun meseddel haber. Faildir, haber konumuna geçmiştir. Aynı şekilde Zeydune de faildir, haber konumuna geçmiştir. Saddun meseddel haber. Geçtiğimiz derslerde bir iki vesileyle yine bundan bahsetmiş idik. Evet. Peki. Müptedanın iki kısmını anlattı. Ve la yecuzu taaddudul mübtedai. Müptedanın taaddüdü caiz değildir. Müpteda bir tane olur. Efendim, Zeydun kaimun, et-tullabu calisune falan. Ha, atıf yapabiliriz, problem yok. Zeydun ve Amrun ve Hasenun ve Hüseynun kaimune diyebiliriz. Ama netice itibariyle orada müpteda bir tanedir. Zeydun müptedadır, öbürleri Zeyd'e atıftır. Oysa haberde gelecek, haberin birden fazla olması caizdir. Vel aslu takdimuhu. Müptedada asıl olan takdimidir. Önde gelmesidir. Ve şartuhu, müptedanın şartı, yani müpteda hangi şartlarda bulunur? O manada bir şart. En yekûne marifeten, marife olmaktır. Müpteda marife olur. Ev nekiraten muhassasaten ya da nekire-i muhassasa olur.
Buna biz nekre-i mahsusa da deriz. Nahvu kavlihi Teala, Cenab-ı Hakk'ın şu sözü gibi ayet-i kerime estaizu billah. Ve la abdun mu'minun hayrun min müşrikin. Mümin bir köle müşrikten hayırlıdır. Abdun köle, nekra. Ama köle pek çok köle olabilir. Mu'minun demekle biraz alan daralması yaşamış. Alan daralması. Ben babun desem bunun içine pek çok kapı girer. Belki 1 milyon tane kapı girer. Ama babun esvedu desem daraltırım alanı. İşte 500 bine düşer, 200 bine düşer. Alan daralması olur. Bunun en meşhur yani durumu, en meşhur şekli sıfatla olur. Mesela babun esvedu dediğim zaman babun nekiradır. Nekire-i mahzadır. Pür nekiradır. Ama babun esvedu dediğim zaman nekire-i mahsusa ya da muhassasa olmuş olur. Yine bir ismi nekreye izafet etmekle de ona tahsis kazandırmış oluruz. İzafet bahsinde o geçmişti. İsmi muzaf bahsinde geçmiş idi. Allahu alem. Mesela babun dedik, nekradır. Ama babu saffin, sınıf kapısı, belirtisiz isim tamlaması olarak kullandığım zaman o da nekradır ama tahsis kazanmış bir nekradır. Neden mübteda marife olur veyahut da nekre-i mahsusa, muhassasa olur? Niye? Çünkü biz bir kimseye, muhatabımıza bildiği şeyle alakalı bilmediği bir hüküm veririz. Şimdi gelecek haberde asıl olan da diyecek ki efendim nekre olmaktır. Diyoruz ki Zeydün, sen şimdi Zeyd'i tanıyorsun ya, bir Zeyd var, sen onu tanıyorsun. İşte bu Zeyd efendim müçtehidün, çalışkandır. Bak Zeyd'le alakalı bilmediğim bir şeyi ben sana söyleyeyim diyoruz. Yani mantık bu. Dolayısıyla haber ya marife olur ya da nekreyi muhassasa olur. Estağfurullah. Mübteda ya marife olur ya da nekre-i muhassasa olur. Haber ise ileride geleceği üzere genelde nekre olur. Ha marife olduğu da vardır. Ve yecuzu hazfuhu inde kıyami karinetin. Ha, bu ayet-i kerimeyi okuduk. Ve le'abdun mu'minun hayrun min müşrikin. Mümin bir köle müşrikten daha hayırlıdır. Hangi müşrik? Bak orada müşrik nekre olarak gelmiş. Herhangi bir müşrikten daha hayırlıdır. Tabi ayetin devamında velev a'cebekum. İsterse hoşunuza gitsin. İsterse hoşunuza gitsin. Mümin mi? Mümin iman vasfı üzerine başka bir vasıf yoktur. Efendim adam elektriği icat etmiş. Bilmem şunu bulmuş, bunu bulmuş olabilir. O insan eğer akıllı bir insan olsaydı ahireti bırakıp dünyayı tercih etmezdi. Dolayısıyla efendim müminlere o gözle bakmak gerekir. Mümindir, gariptir, sefildir, sıkıntısı vardır olabilir ama mümindir. Ahirete Allah'a inanmış, peygamberine ahirete inanmıştır. Dolayısıyla hoşunuza gitse bile bir müşrik pek böyle aslında iki bakışta hoş gözükmeyen, sıkıntıları var gibi gözüken bir mümin kesinlikle ondan daha hayırlıdır. Cenab-ı Hak Bu şekilde iman etmeyi, gönlümüze yerleştirmeyi cümlemize nasip eylesin. Peki. Ve yecuzu hazfuhu inde kıyami karinetin. Karine olduğunda hasfi caizdir. Karine olduğunda müptedanın hazfi caizdir. Nahvu Zeydun fi cevabi menil kaimu ey el kaimu Zeydun. Adam diyor ki menil kaim, ayakta olan kimdir? Ayakta olan kimdir? Biz ne diyoruz? Zeydun. Yani el kaimu Zeydun demek. El kaimu Zeydun demek yerine Zeyd'i hasfettik, el kaimunu hasfettik, Zeydun dedik. Ayakta olan Zeyd'dir. El kaim hasfolundu. Efendim, ve rabi'u haberul mübtedei. Dördüncüsü müptedanın haberidir. Dördüncü efendim merfu mamulümüz. Ve huvel mücerredu anil avamilil lafziyyeti. O nedir? Lafzi amillerden mücerret olan. Başka? El müsnedu bihi, müsnet bih olan. Yani müsnet olan. Gayrul fi'li ve ma'nahu ya da gayral fi'li ve ma'nahu, iki şekilde de okunabilir. Fiil veya fiil manası dışında müsnet olan ve lafzi amillerden mücerret olandır. Demek ki haber olması için ne lazım? Lafzi amillerden mücerretlik, bir de müsnet olmak lazım. Ama neyi dışarı çıkarıyoruz? Fiil veya fiil manasında olanları dışarı çıkarıyoruz. Diyorum ki Zeydun kaimun. Kaim nedir? Lafzi amillerden mücerrettir. Peki müsnettir. Zeyd müsnedün ileyh, kaim müsnet. Efendim, peki işte bu kaimun de efendim fiil değildir. Fiil değildir. Şimdi şöyle deseydim. Kâme Zeydün deseydim. Kâme Zeydün. Kâme lafzi amillerden mücerret midir? Mücerrettir. Peki efendim lafzi amillerden mücerrettir demiştik. Müsnet midir? Evet müsnettir. Zeyd müsnedün ileyhtir, kâme müsnettir. O zaman kâme neden efendim haber değildir? Çünkü fiildir. Fiil veya fiil manasında olanları ne yapıyoruz? Dışarı çıkarıyoruz. Onlar değil. Yani müsnet olanlar içerisinde fiil veya fiil manası, fiil gibi o nedir? Manel fiildir. Onu da misalini verelim. Heyhate Zeydün. Bakın bu bir manel fiildir. Lafz-ı amillerden mücerret mi? Mücerret. Peki müsnet mi? Müsnet. Ama niye haber değil? Çünkü manel fiil. Fiil veya manel fiil bunun dışında. Yani fiil cümlelerindeki müsnetler bunun dışında. İsim cümlelerindeki müsnet olanlar bunun içerisinde haber onlar olur.
Evet. Peki şöyle bir problem aklımıza gelebilir. Bakın. Zeydun kâme. Şimdi Zeydun kâme diyoruz. Kâme. Zeyd mübteda, kâme ne? Haber. Peki kâme fiili lafz-ı amillerden mücerret mi? Mücerret. Güzel. Bu kâme lafz-ı amillerden mücerret. Peki müsnet mi? Müsnet. Niye haber değil? Estağfurullah. Estağfurullah. Müsnet mi? Müsnet. Ama haber. Fiil. Kâme fiil ama haber nasıl oluyor? Biz dedik ki lafz-ı amillerden mücerret olacak, müsnet olacak ama fiil veya manel fiil olmayacak. Oysa burada kâme fiil nasıl haber oldu diye aklımıza bir soru gelebilir. Biz diyoruz ki burada müsnet olan kâme fiili değildir. Ya nedir? Kâme huve cümlesidir. Burada müsnet olan kâme huve cümlesidir. Şimdi bu kâme zeydünde zeydün fail, kâme fiil. Müsnedün leyh müsnet. Kâmenin faili ne? Zeydün. Ama burada Zeydün mübteda, kâme huve. Kâme gizli, huve haber. Estağfurullah. Estağfurullah. Zeydün mübteda, kâme artı onun faili olan huve, yani bir fiil cümlesi onun haberi, yoksa kâme fiili onun haberi değil. Burada haber olan kâme değildir ya nedir? Fiil cümlesidir. Dolayısıyla bunu karıştırmayalım. Demek ki burada fiil yok. Tek başına bir fiil yok. Burada bir fiil cümlesi var. Fiil ayrı, fiil cümlesi ayrı. Ha bu fiili kendi içinde ele alsam. Bakın. Şunu kendi içinde ele alsam. Kâme huve dediğim zaman, kâme huve dediğim zaman, kâme fiildir, huve faildir. Kâme tek başına haber değildir. Tek başına haber değildir. Ama kâme huve ile birlikte Zeydun'un haberidir. Evet. Ve yecuzu taadduduhu. Haberin taaddüdü caizdir. Nahu Zeydun kaimun kaidun. Zeyd ayaktadır, oturandır. Tabi burada iki farklı şey vermiş ama önemli değil. Pek çok haber getirebiliriz. Zeydun alimun, fadilun, müçtehidun, ganiyyun ila ahirihi pek çok haber getirebiliriz. Söylediğimiz bir müsnedün leyhle alakalı pek çok vasfı peş peşe sayabiliriz. Ve kad yekunu cümleten ismiyeten ev fi'liyeten. Haber, isim veya fiil cümlesi olabilir. Fela budde min aidin ilel mübtede'i. Efendim, bu durumda mübtedaya raci bir zamire ihtiyaç vardır. Bu durumda fela budde min aidin bir zamire ihtiyaç vardır. İlel mübtede'i, mübtedaya raci olana ihtiyaç vardır. Ait. Mübtedaya ait olana ihtiyaç vardır. Yani mübtedaya ait bir zamire ihtiyaç vardır. Ama hangi şartta? İllem tekun haberan an damiri şe'ni. Zamiri şe'nden haber olmadığında. Evet. Şimdi zamiri şe'ni bir tarafa bırakalım. Misalimize bakalım. Nahvu Zeydun ebuhu kaimun ev kâme ebuhu diyor bakın.
Evet. Zeydun ebuhu kaimun. Fiil isim cümlesi, isim cümlesinde müptedaya raci bir zamir var. Zeydun kâme ebuhu. Fiil cümlesi, bu cümlede müptedaya raci bir zamir var. Et-tullâbu yezhebûne. Haber fiil cümlesi, bu fiil cümlesindeki bu vav zamiri müptedaya raci bir zamirdir. Efendim, enti zehebti dediğim zaman işte buradaki tay müteharrike şu fiil cümlesinde enti müptedasına raci olan bir zamirdir. Hep efendim isim veya fiil cümlelerinde müptedaya raci bir zamir bulunur. Bunun şeyi ne? İstisnası zamiri şe'nden haber olmak. O da İhlas suresinde kul de ki huve müpteda. Allahu ehad haber. Hani Allahu ehad'de huveye raci zamir yok. Niye? Çünkü huve zamiri şe'nden. Zamiri şen nedir? Zamiri şen sonra gelecek cümlenin ehemmiyetine, azametine, ululuğuna dikkat çekmek için getirilen zamirdir. Huve. Eğer hiye diyecek olsaydı ona da zamiri kıssa diyor. Damirul kıssa diyorlar. Zamiri kıssa derler. Hiye olsa zamiri kıssa olur, huve olsa zamiri şe'n olur. Yani bak dikkat edin, çok önemli bir şey söyleniyor burada. Manasında bir zamirdir. Kul de ki huve, şöyle bir durum var, dikkat çekilecek bir şey var burada. Huve müptedamız, Allahu ehad haber. Ha, burada bir müptedaya raci bir zamire ihtiyaç yoktur. Çünkü zamiri şe'n zaten hani bir ismin yerini tutan bir zamir değil. Biraz daha farklı bir zamir. Daha sonra gelecek cümlenin ehemmiyetine dikkat çekmek için getirilen bir zamirdir dedik. Ve yecuzu hazfuhu li karinetin. Bu zamirin karine dolayısıyla hazfi caizdir. Nahvu el burru el kurru bi sittin. Buğday onun bir ölçeği 60'adır. Buğday ölçek 60'adır diyor. Ölçeği demesi lazım. Ey minhu, yani şöyle demesi lazım. El burru el kurru minhu bi sittin. Orada anlaşılıyor. Anlaşıldığı için hasfetmiş, söylememiş. El burru mübteda, el kurru minhu el kurru bi sittin ifadesi haber. Bu haber içerisinde zamir hazfolunmuş. Aslının şöyle olması gerekirdi. El burru mübteda, el kurru minhu bi sittin haber, haberdeki raci zamirde minhu'daki o ha zamiridir.
Peki. Ve asluhu en yekune nekreten, haberin aslı nekre olmaktır. Daha önce bahsettik. Ve kad yekunu marifeten, ama marife de olabilir. Nahvu Allahu ilahuna. Burada ilahuna marife olarak gelmiş. Ve yecuzu hazfuhu inde karinetin. Karine olduğu zaman haberin hazfi caizdir. Nahvu Zeydun limen kâle ezeydun kaimun em amrun. Zeyd mi ayakta, Amr mı ayakta? Diyorsunuz ki Zeydun, yani Zeydun kaimun demiş oluyorsunuz. Burada da daha önceki sorudan dolayı orada bir karine var. Yani lafız karinesi var. Daha önce geçmiş. Dolayısıyla biz Zeydun'u burada efendim kaimunu hasfedebiliyoruz. Zeydun kaimun değil de Zeydun diyoruz. İnşallah önümüzdeki derste haberin başına fanun duhulü meselesi var. Oradan devam ederiz. Allah'a emanet olunuz. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.